Selamünaleyküm, merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Her zaman olduğu gibi yine en etkili dualardan bir tanesi daha sizlerle kardeşlerim için yayınlıyorum. Evet, dünyanın her türlü dert ve tasasından kurtaran eşsiz bir dua arkadaşlar. Ebû Hüreyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz parmaklarıyla beş tevhid kelimesini sayarak şöyle buyurmuştur. Her kim bir olan Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Allah her şeyden büyüktür. Bir olan Allah'tan başka ilah yoktur. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Onun hiçbir ortağı yoktur. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Mülk ona aittir. Hamd ona mahsustur. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Allah'ın yardımı olmadan hiçbir günahtan dönüş ve hiçbir ibadete kuvvet yoktur derse, işte her kim bunları bir gün içinde yahut bir gece içerisinde veya bir ay içinde söyler de sonra o gün içinde yahut o gecede veya o ay içerisinde ölürse kendisi için günahları bağışlanır, günahsız olarak Allahu Teala'ya kavuşur. Bu duayı arkadaşlar okuyan her türlü dünyanın dert ve tasasından kurtulur, her türlü hayırlı dileğin kabulü için okunur. Katı kalplerin yumuşamasını isteyenler okuyabilir, bütün günahlarının affı için okunabilir arkadaşlar. Bu beş tevhid zikrinin okunuşu ise şöyle arkadaşlar. La ilahe illallah vahdehu vallahu ekber, la ilahe illallah vahdehu, la ilahe illallahu la şerike leh, la ilahe illallahu lehul mulku ve lehul hamdu, la ilahe illallah, la havle ve la kuvvete illa billah. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.